Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biraz yüksek sesle konuşmam gerekecek. Çünkü arkadaşlar kardeşim salonda video izliyor. Onun sesleri gelebilir <laughs> maalesef. Kapıyı kapatsam da geliyor, başka odaya geçsem de. Her neyse arkadaşlar, bu arada arkadaşımın evinin önündeyim şu an. Burada 23 liramın kalmasını yeni evimi göstereceğim. Aslında sadece mutfak ve salon oldu arkadaşlar. Aa, geldi. Video yazacağım. Videodayım. Başladı. Ev turu, ev turu, ev turu çekeceğim, yazayım. Turu, turu, tu, turu, turu çekeceğim. Hadi sansürlemese yani. Evdeyim. Evdeyim. Tamam. Biz devam edelim arkadaşlar. Ben arkadaşımın için evime gitmem gerekiyor. Bu arada evim Estate'den aldım. Onu göstereyim size. Görürsünüz zaten. Evet, evim burada arkadaşlar. Ece Nisan 3 şey. Ben bir tane petimi çağıracağım. Ben barmışımı çağıracağım. Evet. Evin rengini zaten görmüşsünüzdür. Ev kilitliyim. Yok, kilitlemedim. Şey gelir. Evet arkadaşlar. Ev gerçekten böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Bu arada ben ikinci katı yapmak istemedim arkadaşlar. Çünkü her ev iki katlı arkadaşlar yani. Diyelim oyunun ilk verdiği size ev var. O da tek katlı ama onda oda yok. Apartman var. Apartmanın da katları arkadaşlar 3 kata bedel. Bu arada ses geliyor olabilir. Çok özür dilerim. Her neyse biz geri böyle bir tane askılık koydum buraya. Hoş dursun diye. Bir işe yaramasa da hoş duruyor bu arada. Kayıt devam ediyor mu ya? Ediyormuş. Hoş dursun diye yani. Misafirler gelirse. Bu arada ben yeni ev yaptım. Ev yaptığımda. Duvarlar böyle unicornlu. Çok güzel oldu bence. Burada böyle iki tane pencere var. Bu arada bu neden böyleymiş? Burada dursun. İki tane pencere var. Zaten her evde pencere vardır. Burada arkadaşlar modern TV Eylül konuşuyor arkadaşlar. Bu ne? Ha tamam, bu banyoymuş. Banyoyu da göstereceğim. Modern TV aldım. <clears throat> Biraz sesim kısık geliyor olabilir. Burada zaten oyunun verdiği lambalı pervane var. Pervaneye bayılıyorum. Maymuş da çok tatlı kaşınıyor. Burada bir tane çiçek var. Ben çiçekleri de çok seviyorum. Arkadaşlar az sonunda şey oldu. Evet arkadaşlar, burada sarı bir koltuk var. Renkler pastel oldu. Çok hoşuma gidiyor pastel renkler. Burada donut rug var. Arkadaşlar ben bu halıyı arkadaşlar eskiden yumurta halı sanıyordum. <laughs> Şimdi anladım donut rug olduğunu. Halılara bakarken gördüm. Üstünde donut rug yazıyordu. Evet, bu da cool, cute sofa. Çok tatlı oldu bence renkler. Buraya mavi yapmak istedim. Değişik olur. Buraya arkadaşlar böyle bir tane kasa koydum. İşte içinde paralar varmış gibi düşünün. Buraya bir tane iş çantası. Buraya da bir tane çöp koydum. Neyse, burada bir tane buzdolabı var arkadaşlar. Burada böyle şeyler koydum. Arkadaşlar böyle. Burada raf işte counters adını unuttum. Mutfak tezgah işte, tezgah koydum. Buraya abur zubur bir şeyler koydum. Blender, şu tava, ketçap, mayonez falan, ekmek, soslar ve bardaklar arkadaşlar. Burada yukarıda vardı. Yukarıdan bunu alıp buraya getirdim. Belki işime yarar diye. Buraya rendeleme şey koydum. Bir tane de kettle koydum. Aslında kettle'ı şu ocağın üstüne koysaymışım daha mantıklı olurmuş ama işte. Burada bir tane bıçak var. Bıçak şey var. Burada bir tane el yıkama yeri var. Hemen elimi yıkayayım şuradan. Ay, böyle yıkamıyordu. Şöyle yıkayayım. Çuk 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 çuk. <laughs> Burada yine ocak koydum. Ocağı böyle yapmaya çalıştım. Tam şey olmadı aslında. Gözüküyor biraz ama düzeltirim sonra. Üstlerine de şuradaki tavayı koydum. Buraya bir tane daha tava koymuştum. Evet, mutfağımız da böyle. Bu arada yemek yerini yapamadım. Yeme yeri de yapacağım. Burada yiyoruz şimdilik. Orayı da yaparız. Bu arada evim güzelse yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu arkadaşlar ya, bir de ben size bir şey söyleyeceğim. Ben şu kapılara bayılıyorum. Bu kapılar çok güzel.
Arkadaşlar. Neyse, burası boş. Param yetmediği için burayı yapamadım. Burayı kendi odam yapacağım. Orayı da sonra yaparken çekerim. Evet, işte buraya bayılıyorum. Arkadaşlar arkayı göstermeyeceğim. Arkada gördüyseniz artık şey var ama güzel bir yer var ama görmediyseniz bakmayın çünkü göstereceğim. Çok güzel bir şey yaptım. Burada normal bir tuvalet var. Bunu da yine yukarıdan aldım. Burada şöyle yine bu en sevdiğim pastel renginde şeyler var arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, biraz fazla ses geliyor olabilir. Özür dilerim. Burada bir şey var arkadaşlar, gördünüz ya. Evet arkadaşlar, buraya böyle bir yer yapmıştım ama burayı beğenmişsinizdir çünkü çok güzel oldu bence. Böyle merdivenler yaptım. Aa, Azra Nur geldi. Bitmedi dedim. Bitmedi ve arkadaşlar ev böyle de artık bitti. Tamam, bitti. Kapanışı yapalım. Tamam. Bitti. Kapanış yapalım. Kapanış. Kapanış. Bir dakika. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi, çok tatlı oturdu, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok, çok seviyorum. Dişlerim güçlüdür ne? <laughs>